İşte
beş.
Ha, girmeye çalışıyorum.
Aa, saldır kartal.
he, ah baba.
Saldır kartal ne lan?
Bana üç tane stone atabilir misin bebiş? Yunus bebiş.
Hı.
Arkandayım.
Ne?
Yanındayım. üç tane stone atabilir misin bana? bir, iki, üç. Yeter yeter.
Aha.
Vallahi yeter.
Aynen öyle.
Yunus izliyor musun? Bak ne yapacağım. İzliyor musun Yunus? Beni izle Yunus.
Bekle dur, izleyemiyorum.
İzle bana, bana baksana.
Lan dur bakacağım, elim ayağıma dolaştı dur.
Acil bak. Şimdi bak. Kayda al burayı.
Alıyorum.
La TikTok bak bak ben ne yaptım bak.
Oğlum da yayındayız zaten. <laughs> Oğlum ne yaptın?
Ha, TikTok. Ne oldu?
Deldim. Kırdı her yeri. Yunus kırdı. Her yeri kırdı Ahmet. Yunus her yeri kırdı.
Yunus senin ben.
Gel bak ne yapacağım. Kulenin ayarlarıyla oynayacağım.
Yayında, yayından bakacağım.
Dur dur Ahmet gelsin. Dur dur dur.
Yayından bakacağım yayından.
Durma amına sikeyim. Aa köy var köy var.
Yunus'un yayına geldim.
Yakında köy var. Oraya da gidelim. Yapmasaydın kuleye çıksaydık. Yapma yapma. Lütfen dur kuleye çıkalım yapma.
Ne yapıyor?
Ayda, ayda yılda bir yapılı bina bulduk.
Yo.
Onu da kırıyor. <laughs>
<laughs> Yunus ya.
Lan beni kurtar, beni kurtar.
Gem buldum bir sürü. Oğlum bu magic magic. Magic şeyi bu. Oğlum ne yapıyorsun? Geri zekalı. Patlıyoruz.
Ne yapıyor?
Ne oluyor, ne yaptın?
Oha.
Kanka açtım açtım sandıkta <laughs> şey varmış.
Oğlum kuleyi yıktı.
T N T bağlıymış.
<laughs>
Dur kırma. Cesedime nasıl gideceğim? Ceset nerede? Ya dursana oğlum sen.
Aynen öyle.
Dur artık. Lütfen dur. Cesedime gideyim ondan sonra ne bokum yiyorsun ya. Nerede öldüm ki ben? Tamam aldım itemlarımı. Uuu. Yunus buraya gel. Acil. Acil. Bak karşı, tam karşımda ne var? Tam karşıma bak. Z'ye bas. Tam karşıma bak.
Ama siyah gibi bakalım. Lan Kur'an-ı Kerim var burada.
Bak doğdum. Beyler neredesiniz?
Yapma yapma yapma. Gel kanka.
Oğlum vallahi bak suyun içinde ne var? Gördün mü?
Aa buradayım Ahmet. Ya sen ne?
Dünya yükleniyor. Ne yapıyorsun?
Icardi.
Icardi! Mauro!
Oğlum bu ışınlanma portalı.
Oğlum Yunus nerede? Yunus nerede? Yunus gel la.
Yunus sana Yunus'ta portal bulduk oraya gitti.
Yunus'un yanına gitmeye çalışıyorum.
Gidiyoruz Yunus'un yanına gidiyoruz. Yunus tuş var basayım mı?
Bas işte ona bas. Işınlan.
Adres diyor. Adres gir diyor. Söyle adres.
bin altı yüz altmış bir sokak.
Adres ver. on iki sekiz yedi yirmi yirmi sekiz.
Hı.
Olmuyor, adres bilmemiz lazım. Ahmet adresi bulursan ışınlanırız.
Bura nere lan?
Köy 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 buldun galiba.
Sadomazo köyü buldum.
Aha ilk videodan köy. Köy değil gitme. <laughs> Village, Pillager köy yeri o mekanı.
Bir şey olmaz da gidelim.
Patlattım. Hadi bırak o zaman şunlara. Yunus gel. Allah
Oğlum biz kötü
Ama
Allah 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 Allah
insanlar değiliz
benim hiçbir şeyim yok.
Allah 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 Allah.
ki.
Benim hiçbir şeyim yok. Elimle vuracağım. İzleyin bak. Aa petrol var, petrol var.
Önder'i çağırın, Önder'i çağırın, Önder'i çağırın, Önder'i çağırın.
Oğlum çok hızlı bu. Niye?
İn- İngiltere'yi çağırın. <laughs> Yok gir gir gir.
Amerika gelsin. Oğlum beni kovalıyorlar.
Gir.
Yardıma gelin.
<laughs> Biz loot, biz loot'a, biz loot'a çıkıyoruz Ahmet.
Sen sen nerede? Biz loot'a Biz loot'a kaçar.
Ahmet, Ahmet neler buldum ananı
Ne buldun? Ne buldun?
Oğlum beni kovalıyorlar beni.
sikeyim.
Ne buldun?
Gel gel, herkes özel chest var.
Ne buldun?
Herkes özel chest var.
Yemin et.
Vallahi loot'ta dayı.
Aha açtım. Bunu alırım.
Koşamıyorum, beni koruyun.
Şu, şu, şunu korumaya gidelim bir la.
Neredesin?
Öleceğim.
Neredesin ki sen? Ha, hoş geldin. Ne oldu kanka? Sıkıntı yoktur umarım. Kapı niye yaptın babiş? Kafama bak, kafama bak, kafama bak.
İyi misin kanka?
Oğlum ordu geliyor aşağıdan çünkü ordu geliyor.
<laughs> Bunu nasıl giyiyoruz? Böyle mi?
Yunus lootla lootla.
Ne ordusu la, vururuz amına.
Okçu ordusu bu ya. Icardi abi bizim şeye ne zaman gelmeyi düşünüyorsun ya?
Ee.
Abi senin botları iyiymiş ha.
<laughs> Yunus, Yunus beni gördün mü?
Yeni krampon mu
Bu ne la? Bunun, bu lavuk ne yapmış?
Ne yaptım?
Akşam oluyor beyler. Bu gece nerede sığınacağız?
Hmm, ya buraya tutunacağız ya da başka yere gidebiliriz.
Bunun altına inebiliriz bence. Maden yaparız.
Altı dolu. Yunus bir sürü adam getirdi en son. Bakayım. O zaman.
Yunus senin ben var ya ecdadını.
Avlarız ya şunları. Gel gel.
<laughs> Yemek var mı peki?
Yok kanka yemeğimiz yok.
Yok kanka maalesef yemeğimiz.
Hiçbir şeyimiz yok ama.
Uzayalım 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 uzayalım. Çıkayalım.
Uzu yattı, uzu yattı. Koş koş koş. Koş koş koş. Uzu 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 uzu. Gece yarrağı yiyeceğiz.
Karşıya geçiyorum. Karşıya geçiyorum. Oğlum gece çok kötü değişik yaratıklar var. Haberiniz olsun.
Baba başımızı bir yere sokalım ya. O değil, yemeğim yok benim.
Tamam bir, siz bir küçük baş sokmalık yer yapın, ben balık avlıyorum.
Sıçtık. Lan gece oldu bile, nereye yapacağız? Yunus neredesin?
Oğlum herifler go demir goblin kapatmışlar buraya.
Yunus neredesin?
Sadomazo mu diyorsun? Ne diyorsun o zaman?
Ben bir ağaç kırayım iki tane.
Sadomazo mu yapıyorlarmış Yunus?
Ben sadomazo diyorum onlara kanka genelde.
Allah Allah.
Oğlum bunları salsak hepsini keser, gelin lan azıcık. Kafama sıkacağım ya.
Kanka ne? Geliyorum. Ben B B L Gobels'e gidiyorum.
Bak sıktığı yerin arkasında kafes var ya, içinde bak Iron Golem var. Z'ye bas. Salamadım, baltam kırıldı.
Ha, gel. Hazır mısın?
Neyle kıracağız peki? Neyle kıracağız?
Sen bana bir şey ver, kırayım ben hemen.
Balta lazım.
Elindeki de kırak işte.
Kazma oğlum bu.
Gel balta yapak. Odun var burada, dur.
Ben göreve gidiyorum.
Ben,
Bende var balta, geleceğim. Neredesin?
ben odun kırıyorum şu an.
Göster. Göster. Açılmış oğlum işte, açmışsın herifin mekanı.
Bunlar bana geliyor.
Bak bak saldırmaya geliyor bak.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Oy.
Karşıya geçiyorum yalnız o.
Bu artık bizim golemimiz.
Bu ne? Bunlar da iyi galiba. Dur be, bunlar da iyilerden galiba. Ellie diyor. Selam.
Kanka vuruluyorum. Vuruluyorum. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum Ahmet'i öldürüyor. Ne yapıyorsun? Ahmet'i öldürüyor.
Geldim geldim.
Al su, su kuyusu var. Su istiyor musun?
Ben golf peşine takıldım gidiyorum.
Oğlum iki, bir buçuk kalbim var. Bir bana osursa ölürüm ha.
Ben de.
Ananı sikeyim. Lan kuyuya düştüm.
Ne yaptın?
Hazreti Yusuf oldum amına koyayım.
Ne var?
<laughs> Çıkarın lan beni.
Aa!
Helal.
Gökalp.
Kuyudayım yani.
Gökalp. Gökalp indi çıkamıyor. Bunları kırayım dur.
Ananı sikeyim. <laughs> Çıkıyorum.
Gel gel.
Franklin diye biri doğdu amına koyayım dayı. Kaçak kaçak.
Gel.
Kaç kaç.
Kanka Yunus nerede? Yunus gelsene bizde. Yunus.
Hı.
Yunus gel bize. Franklin bizden değil mi? Yeşilleniyordu.
Yok kanka mini boss o.
Beyler benim acıkma yarraydık. Koşamayacağım.
Bende balık var. Bir savunma hattı yapsana. Bir, bir yer kaz bize yer. Bir yer kaz bize.
Kazıyorum.
Ben bıçak yapmam lazım benim.
Oyunum dondu. Hı.
Stone var mı stone? Yunus stone'un var mı? Yunus stone ver.
Ya kanıyorum, yapma öleceğim.
Amon mu kanıyor? Stone ver stone. Stone ver stone. Vurursan ölürüm, bana vurma. Benim canım bir. Allah aşkına stone ver. Yarrağını iyi diyeyim lütfen ya.
Bende yok ki.
Yeter yeter. Yunus veriyor.
Ne oluyor lan? O ses ne?
Ses ne? Yunus ona basılı tut. Bir süre sonra kesiliyorsun onu.
Beyler bir şeyler oluyor. Ben korkmaya başladım.
<laughs> Yunus şey büyü yaptı Yunus.
Ben bir stone kazayım biraz.
Balıkları kestim. Balıkları kestim. Kol var mı?
Kol?
Maalesef yok.
Kömür.
Yok.
Tamam pişiyor yemeğimiz. Ne o? Oğlum
Bu kadar stone yeter bana.
Oğlum önemli şeyler atıyorum.
senin amına kanka niye üstüme atıyorsun?
Cem falan atıyorum.
Benim yerim mi var sanki? Yapma gözünü.
Önemli dedin ama.
Tamam da envanterini tut önemlisi. Benim de yerim yok ki.
Ya ben çöpe atacağıma sana atıyorum işte.
İyi diyorsun, hoş diyorsun da benim de yerim yok ki. Aşk tohum. Bir tane balık aldım, helal edin.
Ya yalan söyleme.
Diğer balıkları alın lan.
Ahmet.
Hı.
Bana bak.
Sen neredesin? Bu ne yapıyorsun?
Allah'ın mucizesi.
Tövbe tövbe. Evet.
Tabii tabii kanka ne diyorsun ya?
Yeni maceralara doğru atılacağız da yemeğim yok hiç. Bu gece patlamayız umarım ya. Yarın önemli bir gün.
Yemek al. Attım iki tane yemek. Ahmet şey Yunus atmışım ya.
Yunus bana atsana bir tane.
Ya kim kim soğan pişirmeye çalışıyor? Gerizekalı mısın ya?
Ya benim o benim. Pişmiş soğan severim ben.
Tamam da oyun oynuyoruz. Ne? <laughs> Ben de severim. Güzel olur tadı.
Soğanımı ver.
Ben aldım soğanı.
Hadi bir yere gidelim. Gökalp takip ediyorum.
Gidelim. Takip takip takip.
Kırdınız mı bunları? Okey.
Aldık her şeyi galiba.
Gökalp'le gidiyorum ben abi.
Ya yemeğimiz yok, koşuyoruz ama.
O ne? Kavga, kavga. Kavga, beyler kavga.
Küçüğü geldi, küçüğü geldi. Ya bana ananı.
Hadi gel. Petrol. Petrol. Oğlum ananı sikeyim battım amına koyayım.
Ki keşke
Gökalp.
Ben çıktım çıktım.
crafting table'ı koyup bir şeyler yapsaydık.
Ne gibi?
Yok ki. Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
Balta yapardık en azından. Yumrukla mı vurayım?
Ben, bizde var balta.
Oğlum yapaydın onu da oradaydı crafting table.
O ne lan? Aa ışık var ileride. Lav mı o?
Hadi gidelim. Kanka oralar sıkıntılı.
Ananı sikeyim.
Ben oraya inmem hacı.
Oraya bak. Karşı zıplıyor musun? Hoppa. Hop. Aa, düşüyordum ha.
Anlık drop giriyor ya.
Yeni çan kaçılıyor ya ondan dolayıdır. Onun çözümü basit şey yaparız.
Hmm.
Burada bir tane ya şey dikmişler. Ee, anıt.
Ne anlat?
Bilmiyorum bir anıt var burada.
Cemiyet anıtı.
Harbi cemiyet şeyine benziyor.
Alevi cemiyeti mi?
Ya of, galiba galiba.
Ne abi soru sor.
Yüksek ihtimal.
Ezberçime.
Yunus'un şeyleri yiyeceğim. Soğanları yiyeceğim. Ağzım kokacak.
Lan aşağıda soba var.
Soba mı? Yunus?
Hı?
Nereye gittin abi?
Soba var soba.
Aa gece burada geçecek işte. Soba var yani.
Tamam. Ölmeden gelebilirsen. Oğlum buradan atlasam ölür müyüm lan? Ölmem. Su var, sudan ineceğim.
Ne yaptın oğlum? Niye kırdın sobayı?
Sobayı kırmadım bak, soba uçuyor.
Soba uçuyor mu? Yunus senin etrafın niye ma- La bir şey geliyor Yunus. Ananı s- Canım iki.
Oğlum ölecek şey ölecek. Ya senin adın adını <laughs> değiştirmiyor.
Hı. Benim ismim ne? Nasıl değiştireceğim? <laughs> <laughs> İsmimi nasıl değiştirebilirim? <laughs> Ama formayla uyumlu değil mi? <laughs>
Formayla uyumlu.
Icardi. Kanka oyun sonu değiştireyim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle kalmış. Aslında skinim de değişikti ama <laughs> değiştirdiler.
Hesap çalınmış ya.
Hesap çalınmış ya. Kuzenim kullanıyordu hesabı.
Karşıda da ışık var bak. Karşıda da ışık var.
O yüzden eee, <laughs> ilerleyen dakikalarda değişecek isim.
<laughs> Karşı adada da ışık var.
Dur oğlum sikeceğim ışığını. Zaten ban yiyeceğiz, ban yiyeceğiz isimden dolayı ne diyorsun amına koyayım.
<laughs> Sikeceğim ya.
Beyler benim alışkın olduğum yerler dağlar falan.
Salak ya. Abi ismi değiştirmeden gelmiş dedi.
<laughs> Unuttum oğlum ismi.
Benim o senin skin'i görünce ismim aklım gitti direkt. Skin'i değiştirmeyi öğrettim. İsim zaten skin'in yanında onda bir falan amına koyayım, hiçbir şey değil ya.
Kanka değiştiririz, sorun olmaz umarım YouTube'a.
Nasıl isim onda bir oğlum?
<laughs>
Ben isim değiştirme yerini bulamadığım için böyle kaldım.
Ne var abi? Özgür, özgür bir ülkede yaşamıyoruz mu?
Abi öyle de senin eski skin öyle değildi, özgür değildi ama.
Özgür Demirtaş.
Aa vallahi şey geldi, geçtik.
Özgür Özel seni bulduğum yerde dağdan ineceğim.
Bu ne la?
Ya bu <laughs> koyun moyun yok mu? Katledek de yiyek amına koyayım. Gece bu nasıl bir evren? Karşı
İsmin, isminle uyum çok iyi ya, şu kurduğun cümlelerin. <laughs>
<laughs> Katledek yiyek. Aa bu ne? Bir şey var.
Arıdır, arıya vurma. <laughs> Sokar ananın amını görürsün.
Arıya vurma kanka.
<laughs>
Arkadaşlar küfür etmesek mi?
Aa ağaçlarda bir şeyler var.
Hakikaten taşak mı geçiyor sen ismine baktın ya.
<laughs> Kanka sorun olur mu?
<laughs>
Baştan mı başlasak?
Sileyim mi? Sileyim.
<laughs> Yok yok silme.
Oğlum.
Yarın değiştiririm. Şey dersiniz videoda o arkadaş gitti. <laughs> Yerine yenisi.
Abi sesin var sesin. Ananı sikeyim.
Olsun olsun.
Set buldum set.
Kanka sesimi değiştiririm yarın.
Set buldum set.
Nereye gidiyorsun yani?
Ne seti?
Size dedirtme.
Gelin yanıma gelin. Bak kılıç mılıç var burada. Artı iki armor. Belki size de çıkar şansınıza bir şeyler.
Emerald buldum. Bunlar kesin teknolojiyle ilgili. Alayım. Üstüm şu an boş. Birazdan atarım. Bunu giy.
İki tane backpack buldum. Birini vereyim sizden bir içinizden birine.
Ama birini bir tane buldum.
Backpack attım.
Nasıl nasıl kullanıyoruz?
Bir tane beyefendiye attım backpack.
Nasıl kullanıyorum?
Sağ klikle açıyorsun. E, ayarlarda şey var. Tuş atama yerinde backpack tuşu var. Onu ata otomatik şey yapar. Açarsın sırtına taktığın zaman da. Ben atadım shift şeye.
Bu çöpmüş. Bunu attım ya alan olsun.
Oo bir sürü şey bulduk ya. Oğlum çöp möp deme, en azından full set olduk amına koyayım.
Ben şunu
Ha bak bu çöp çıktı. Fazladan bir şeyler falan varsa verin birbirinize.
kanka yok ki ya. Üstüm şu an çok şey. O kadar anlamadığım, bilmediğim şeyler var ki.
Ah.
Kesin olur dursun.
Kanka emin ol ben de o kadar bilmiyorum yani.
Hmm.
Kimse bilmiyor ya. Yunus bilir ama.
Hmm. Yunus biliyordur. Yunus bize söylerse sevinirim amına koyayım. Yunus.
Heh.
Ben ekmekle elma buldum da anca bana yeter bunlar. Maalesef.
Sıkıntı yok.
Çantayı nereye takıyoruz hocam peki?
Ben de takamadım ya.
Çantaya sağ tık yapın.
Takmış. Aa şu şey, içinde de bir şey var la, bu ne?
Ee, en sol en sol aşağıda bir tane tuş var. Ona bastığın zaman otomatik sırtını atıyor.
Bunu açtınız mı?
Çantanın overlay'inde. Yo, herkes özel ya. E S C'de ayarlarda şey kontrollerde keybind'e gir, oraya backpack yaz.
Benim bunlar.
Backpack inventory diye bir şey var. Onu shift'le bir tuşa atayın. Ben shift konsol tuşu yaptım. İkisini aynı anda basınca backpack'im açılıyor sırtımdayken.
Open backpack inventory mi?
Aynen onu istediğim bir tuşa ata.
Bende B'ymiş.
Ama kullanılan bir tuşa atma da.
Ama B'de chunk şey chunk diyorum şey şey yapıyor. Ayarlayamamışlar geri zekalılar. Aptal maymun herifler.
Shift'le konsol tuşunu aynı anda bas.
Hey!
Backpack inventory ne yapalım bunu? Mouse orta klik. Açmıyor.
Mouse orta klikte başka tuş vardır o yüzden başka bir şey ata diyorum ya sana shift'le aynı anda basarak. Ahmet balık mı tutuyorsun amına?
Yok ama gereksiz şeyler atıyorum. Harbi gereksiz ya. Bence bu da gereksiz.
Nereye gitsek buradan?
Hadi bir yere gidelim ya.
Bir gemi yapıp uzayalım mı? Sağa doğru açılalım mı ya? Ne dedin?
Tamam yap dayı. Yapsana.
Ne yapsak mı? Ne yapsak?
Yapsak mı?
Birinizi alabilirim götüme.
Ha beni alsana ya. Benim oyun çok şey ya. Yetişemem size.
Atla.
Neredesin? Benim.
Yunus bir tane şey yapsana. Yunus o ne oğlum?
Bana böyle gideyim en iyisi.
Oğlum Yunus bir şey bulmuş. Ateşli mateşli.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Eldiveniniz var mı?
Kanka yok da bir gemi yapıp gelsene biz gideceğiz.
Gemi nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Geliyorum Ahmet sana. Yapıyorum ben sana bebiş.
Elimde iki tane eldiven var.
Sevdiğimiz adamlara her zaman. Versene bir tane fazladan varsa.
Oğlum onu diyorum işte. Önce bir gidelim. Aa, buglandım.
Zıpla. Bir şey olmaz.
Hı.
Şimdi mi?
Lan ne oldu? Hı, bindim.
Geliyoruz biz Yunusçuk.
Bıcı bıcı yaparım.
O bıcı bıcı
Hı.
Petrolle bıcı bıcı yaparım.
değil de biraz.
Bıcı bıcı yaparım. Kaçak çayla bıcı bıcı yap.
Hey, hey, o bizim işimiz.
Kürt gibi kokarım.
Eyvallah.
<laughs> Bıcı bıcı.
Aha sağda gel bir sürü bir şey var. Ağaç maç yeşillik. O insan.
Nerede?
Önümüz full ağaçlık. Ay YouTube'a gitmesin diye elinizden <laughs> geleni yapıyorsunuz mu anlamıyorum amına koyayım.
Allah ya. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Yunus yapıyor.
Ya geyik ne amına koyayım oğlum.
Senin bir şey yapmana gerek yok. Kanzi zaten.
Millet fart A S M R atıyor. O yasak değil, geğirmek mi yasak?
Hayır yani değil bir şey olmaz da. Genel yani. Ne gerek var anladın mı?
Anladın ne?
Ahmetciğim iner misin?
Nereye gidiyoruz ağabeyler? Burayı buraya yerleşek.
Geziyoruz abi böyle etrafa bakınıyoruz. Hani köy falan bulursak yakınına kurulak diye.
Aynen aynen. Hadi köyü bulalım gelin.
Hani buralar tatlı da. Ada hepsi ya. Yani bu kara parçası bulmamız lazım.
Hmm.
Ya bu ne, biz on iki adaların orada mı geziyoruz her yer adaya?
Saygısız ya.
Niye bu kadar bok gibi biyomlar atıyor peki?
Random.
Yunus esprine dikkat edersen sevinirim.
Random.
Ahmet ciddi. Yine ben düştüm şeye ya.
Espri yapmadım ki.
Benzine düştüm. Yine benzine düştüm. Koyacağım ya. Her yerim benzin ya. Oha bu ne lan?
O ne? Kanka bu ne? Birinin göt deliğine benziyor da.
Harbi İbo'nunkine ben.
Söyleyeyim.
Ne? Valla.
Ne? Girmeyek, girmeyek, girmeyek.
Orada diamond var.
Ananı sikeyim.
Orada diamond var, diamond.
Ananı sikeyim. Bana bak bana. Gel gel. Ne buldum amına koyayım?
Diamond var, diamond. Bu ne la?
Lan ne buldum ne?
Bu ne la?
Yarrak, yarrakfa yarrakfa. Ay zürafa affedersin.
Ananı sikeyim. O vursana bir tane lavuğa. Ne yapıyorsun?
Vurma amımıza koyar ha.
Kanka bunlar Avustralya'ya mı?
Bak.
Lan ne yaptın?
<laughs> Kaçıyor hayvan.
Etleri yeniyor mudur? Gelin gelin etleri yeniyordur belki.
Biri, biri, biriniz şunu alın, biriniz şunu alın, gelin.
Et düşmüyor ki. Bu eti mi olur kanka amına koyayım ya.
Ben yerim.
Oğlum alsanıza.
Yunus gel gel.
Eldiven.
Ney la? Atmadın ki. Nasıl takıyoruz bunu?
Ekstra bir slot var oraya.
Atsana.
Extra slot nerede açılıyor Yunus?
Ne işe yarıyor bu aşkta?
A- şey veriyor işte, atak damage veriyor.
Damage veriyor.
Yunus extra slot nerede açılıyor?
Karakterinin so envanterde karakterinin sol üstünde.
Karakterinin sol altında. Sol altı.
Üstte de var, ikisi de çalışıyor.
He.
Nasıl giyeceğim ben bunu?
Nasıl giyiyoruz?
Tamam işte sol alttakine tıklayıp eldiven slotuna takıyor.
Nereye takıyoruz? Aa buldum. Buldum buldum. Taktım oldu mu?
Sol üsttekine çalışmıyor.
Oldu.
Farklı mod onlar galiba.
Aa, anladım anladım. Evet farklı modmuş.
Ya yine mi akşam oluyor? Bu ne ya? Daha yeni sabah oldu. Ben koyacağım ya.
Bu loot yerine çok vakit kaybettik biz ya o yüzden. Ananı sikeyim.
Aa!
İyiyim,
Aa!
Ben üstünden
iyiyim, iyiyim.
Devam.
atladıktan sonra fark ettim biliyor musun şansa? Mesela bu burada niye tek başına duruyor?
Yalnız ağaç. Yunus nasıl kırdın hepsini?